Darwin! Darwin! Darwin neredesin? İşte buradasın.
Aa, dostum, makyajım mahvoldu ve koca okulda tek bir tuvalet kağıdı bile yok.
Bu kadar makyaja gerek yoktu.
Aksine bence makyajın harika ve kristal ağzı pompon dikimli bir parça vere polyester pantolonla tamamen modaya uygun olursun.
Az önce söylediklerinden hiçbir şey anlamadım ama peki ya ben?
Evet sen...
Biliyorum. Gizli ajan.
Ben levazımatçı diyecektim. Bu arada neden böyle giyindiniz?
Her şey yüzme kulübündeyken başladı. <gasps>
Ve...
Bekle biraz.
Evet, sanırım yüzme kulübü sana göre değil.
Yüzme kulübü okulun yarısına göre değil. Mesela Terry var. Önce hangi parçasının filtreyi tıkayacağını bilemiyorsun. Ve sonra William var. Elbette sudaki kloronun her yerini yakıyor.
Şşş, seni duyacak.
Onun kulakları yok.
Sanırım duygularını incitti.
Nereden anladın? Kaşları olmayınca anlaması zor. Ya da ağzı, ya da yanağı, ya da burun delikleri.
Bence buradan gitsek iyi olur. Birazdan koç da almaya gelecek. Oh.
Çok geç.
Bekle, kıyafetlerimiz nerede?
Ah, kıyafetlerimiz çalınmış.
Aa, bunun anlamını biliyor musun?
Kayıp eşya.
Bakın mükemmel oldu ve bunlar eski kıyafetlerinize çok benziyor. Bunlar kayıp eşya bürosunda asla duyamayacağınız sözler. Her neyse şanslısınız. Bay Cornell ve ben balo dansı düzenliyoruz ve kostümlerimiz makinede çektiler. Yani elimizde yalnız bunlar var.
Sadece bunlar mı var?
Tamam, sadece bunlar var tanrım. Sen ne zaman dil bilgisi dersinde geliştin?
Demek istiyor ki biz bunları asla giyemeyiz. Aksesuar olmadan.
Ah keşke sormasaydım. Bu o kadar uzun sürdü ki kök saldım.
Ama peruk ne için?
Peruk olmadan tuhaf görünüyor.
Affedersiniz çocuklar. Biri salon hoparlörünü çalmış ve bunu onarmalıyım.
Ona çok garip işler veriyorlar.
Bundan sonra böyle mi konuşacaksın?
Gizli ajanlar korkunç iş yeri kazalarından sonra hafif espriler yaparlar.
Buraya neler oldu böyle? Şimdi de insanlar tuvalet kağıtlarını çalıyorlar. Siz ikiniz odama.
Ama biz çalmadık. Şimdi düşünce zincirimden tamamen koptum.
Watterson söylesene. Haber almanın veri sunucusuna girmekle ilgili ne biliyorsun?
Depo denetleyicisini etkinleştir ve NX diziliminin üstüne tıkla ve dijital kimlikleri sıfırla. Neden efendim?
Bulmaca da çıktı. Hayır uymuyor. Boş ver. Her neyse. Şu çalınan şeyler hakkında ne biliyorsun?
Ben...
Ne düşündüğümü söyleyeyim. Tuvalet kağıdı, hoparlör sistemi ve İtalyan tipi kıyafetinize bakacaksak onları kimin çaldığını ve nedenini bulmanızı istiyorum.
Ama efendim bu görev için neden beni seçtiniz?
Çünkü Watterson sen her şeyi yalnızca <laughs> buradan geçiyordun. Hepsi bu. Watterson.
Evet efendim.
Çıkarken kapıyı kapat. Ve Watterson,
Evet efendim.
Unuttum. Ve Waters'ın...
Duymazdan gel, yoksa asla çıkamayacağız. Pekala, şimdi ne yapacağız?
Aa, bunun için güzel yüzünü asma. Bu işi profesyonellere bırak. Şimdi tüm bunların arasında belli ki kötü bir üst akıl var. Gizli sığınağında planlarını yapıyor. Kendisini okşuyor. <gasps> Aha. Vaktiniz doldu bayan. Neler oluyor Darwin?
Sen bana saygısızlık ettin.
Ah evet, üzgünüm. Sen haklısın.
Teşekkür ederim.
Peruk olmadan tuhaf görünüyorsun. Ayrıca sen burada ne arıyorsun?
Kameraları kontrol ediyorum.
Elbette bir ajan ancak zekası kadar başarılıdır.
Evet, yani biz olamıyoruz.
Tamam, başka birinin zekası kadar. Ve sanırım doğru robotu tanıyorum.
Bobert.
Evet, gizemli olmaya çalışıyordum.
Ama Bobert tanıdığımız tek robot.
İyi, tamam. Evet Babur. Hırsızları bulmamız için senin yardımına ihtiyacımız ya da boş ver, bize gerçekler lazım. Bu nedir?
Bu sıradan bir dolma kaleme benziyor.
Evet, evet.
Evet, evet.
Çünkü bu sıradan bir dolma kalem.
Aa, peki bu nedir?
Şimdi dikkatinizi toplayın. Bu tipik bir siyah kemer. Onu ters çevirdiğinizde iç kısmı tamamen kahverengi.
Peki ya bu?
O sadece çiçek. Ama hey, şimdi gerçekten de...
Balo gecesindeki arkadaşsız çocuk.
Aa. Bobert, sen iyi misin?
Bak, çalınan mallar gidiyor.